Sayın yarışseverler, günün dördüncü koşusuna katılacak olan üç yaşlı Arap tayları kum piste çıktılar. Bir numaralı Kırdemirkır Erdal Yavuz'la, iki numaralı Uzluca Kızı Musa Demir'le, üç numaralı Canısı Akın Sözen'le, dört numaralı Yavuz Soy Gökhan Gökçe'yle, beş numaralı Şanlıkaya Uğur Kulak'la, altı numaralı Bülent Bey İbrahim Ali Ketme'yle, yedi numaralı Memoş Tumbul Özcan Yıldırım'la, sekiz numaralı Karayas Ahmet Çelik'le, dokuz numaralı Tamberk Kemal Kurt'la ve on numaralı Gökbey Ramazan Taşdelen'le bu koşuya katılacaklar. Start verildi ve koşu başladı. sekiz numaralı Karayas bir boy kadar gecikti. Dıştan yedi numaralı Memoş Tumbul koşunun liderliğini alıp iki boy kadar fark yapıyor. dokuz numaralı Tamberk ikincilikte, bir boy kadar geride altı numaralı Bülent Bey var. Memoş Tumbul dışarıya doğru savrulunca avantajını kaybetti. altı numaralı Bülent Bey koşunun yeni lideri oldu. Startta takılan ancak hemen önlere gelen sekiz numaralı Karayas'ta liderlik mücadelesine katılan bir diğer tay. Bir boy kadar geride dokuz numaralı Tamberk var. Dışta yedi numaralı Memoş Tumbul tekrar toparlanmaya çalışıyor. Bunun dokuz numaralı Tamberk'in sahasında iki numaralı Uzluca Kızı var. Dıştan tekrar artıran yedi numaralı Memoş Tumbul içeriye doğru kaydı. Liderliği aldı. sekiz yüz geçirirken iki boy kadar fark yapıyor. sekiz numaralı Karayas'ı ikincilikte, bir boy kadar geride iki numaralı Uzluca Kızı'nı üçüncülükte izliyorum. iki boy kadar geriye üç numaralı Canısı geldi. Bir boy kadar geride altı numaralı Bülent Bey var. Bülent Bey'in bir boy kadar gerisinde beş numaralı Şanlıkaya. Bunun dışına bir numaralı Kırdemirkır sokuldu. Son altı yüzü iki boy kadar yedi numaralı Memoş Tumbul önde geçti. iki numaralı Uzluca Kızı farkı azaltıyor. Bu tayın sahasına üç numaralı Canısı geldi. iki buçuk üç boy kadar geride de bir numaralı Kırdemirkır. Dördüncülükte son viraj dönülürken iki numaralı Uzluca Kızı liderliği aldı. Dışarıdan bir numaralı Kırdemirkır'ın, içeriden üç numaralı Canısı'nın uğraşları var. Son iki yüze doğru geliyoruz. bir buçuk iki boy kadar iki numaralı Uzluca Kızı önde. Dışarıdan bir numaralı Kırdemirkır, içeriden üç numaralı Canısı atağa kalktılar. Son yüz elli metreyi bir boy kadar iki numaralı Uzluca Kızı önde geçti. Ancak bir numaralı Kırdemirkır baskıyı koydu geldi. Son yüz geçirirken Uzluca Kızı'nı yakaladı. Dışarıdan Kırdemirkır hakim olmaya çalışıyor. Bunu başaran bir numaralı Kırdemirkır kazanıyor. iki numaralı Uzluca Kızı ikinci oldu. üç numaralı Canısı üçüncü olurken dördüncülük için beş numaralı Şanlıkaya ve yedi numaralı Memoş Tumbul birlikte fotoyu geçtiler. Evet sayın yarışseverler, bir numaralı Kırdemirkır Erdal Yavuz'la kazandı.